Merhaba, ben Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci. Koronavirüsle mücadelede güzel kentimiz Atakum'dan toplumsal dayanışmanın en güzel örneklerini veriyoruz. Şimdi size geleceğin kenti Atakum'dan tüm hemşerilerimizle birlikte bir mesajımız var.
Biliyorum sen de benim gibi koronavirüs salgınıyla mücadele ediyorsun.
Ve biliyorum senin de hayatın benim gibi durma noktasına geldi.
İnsanların bu virüs nedeniyle sağlıklarını kaybettiklerini duyuyor ve üzülüyorsun.
Her yeni güne dünya üzerinde binlerce insanın yaşamını yitirdiğini öğrenerek başlıyorsun.
Kesinlikle bununla yaşamak hiç kolay olmuyor.
Fakat bu zaman diliminde neyin farkına vardım biliyor musun?
Etrafımdaki kimseyle fiziksel temas kurmasam da aslında kendimi herkese daha yakın hissettiğimi fark ettim.
Her geçen gün birbirimize daha fazla bağlandığımızı fark ettim.
Beraber olunca çok güçlüymüşüz. Bunu gördüm.
Toplumsal dayanışmanın önemini keşfettim.
Birine yardım etmek için onu tanımak zorunda olmadığımı anladım.
Birinin yaşamına dokunabilmek için onu görmeme gerek yokmuş. Bunu fark ettim.
Dünya üzerindeki herhangi birini sadece insan olduğu için sevebilirmişiz.
Ve biliyor musun, sonra bir şey daha keşfettim.
Benim burada aldığım bir karar, senin oradaki hayatını ciddi anlamda etkileyebiliyor.
Bu demek oluyor ki mücadelede hepimiz beraberiz, biriz.
Peki, şimdi sana bir sorum var.
Ben hepimiz için evde kalıyorum. Sen de hepimiz için evde kalır mısın?
Ben hepimiz için evde kalıyorum. Sen de hepimiz için evde kalır mısın?
Ben, ben hepimiz için evde, evde kalıyorum. Sen de hepimiz için evde kalır mısın?
Ben hepimiz için evde kalıyorum. Sen de hepimiz için evde kalır mısın?
Ben hepimiz için evde kalıyorum.
Sen de hepimiz için evde Ben hepimiz için evde kalıyorum.
kalır mısın?
Sen de hepimiz için evde kalır mısın?
Sen de hepimiz için evde kalır mısın?